Ver bakayım Akdo.
Kafadan kontaks, parlayan Nike. Kontak sarman, ben değil Mike. Sen değil hype lan, sokaklar fight. Pump action, lever, shotgun type. Hip hop der ki dik dur, garibi ezme. Arabı sik ama şarapla gezme. Sen para yatırırken patlat vezde. Kelebek vadisinde uzaylı teyze. Kafayı yakmışsın dramı bezle. Götün güzelse bakmıyoruz face'e. Neyse neyse, dünyadan varsa kasabalı bir hanede yakıyor arsa. Varsa yersin Edirne'den Kars'a. Uğur getirdi bize beş yapraklı sarsa. Uğursuz meyve narsa şaşmam. Adilik yapma lan, haddimi aşmam. Nasılsın başkan, bahsetmem aşktan. Amsterdam değil Antalya Kaş'tan. Mikrofonumun kalbi harbi taştan. Şamil Oymak ve Çağdaş Başkan.
Tophaneli kila, elinde iki silah. Karartmalı can, göremezsin beni bir daha. Bu rap dinar, tüm paralarım lila. Parlak konduralar sürdü doğru lef lef cila. Bornovalı kila, elinde iki silah. Karartmalı can, göremezsin beni bir daha. Bu rap dinar, tüm paralarım lila. Parlak konduralar sürdü nuri lef lef cila. Bontak sarma, ben değil ay. 11 sene olmuş, gezmedim ay. Abi içer misin? Şampiyon var. Kamil bayılıp kalmış tansiyondan. İçeri anlasan içime, içeri kötü gevşeler. Temiz yok akıtı pisi, denetim tuzlu bir şeyler. Sor ben olmak, sor neredesin? Şam ama tem, bro kim bu bal? Kon çocukları konuşup duran. Kardeşlerim sokaklarda çıkış yolu koşturan. Abileri kırmızı büten aratır Interpol. Resmi baba yıkın özgür günler ailen arkanda. Sanki 36 kanı akıtır mikrofondan. Sanki 36 canım içimde dört kedi var. Asana Habeşi'de aşk kokusu ormanda. Şamal avla kim otelde kalaş rapa pa pa pa. Bu rap dinar, tüm paralarım lila. Parlak konduralar.
Ver bakayım Akdo.
Tophaneli kila, elinde iki silah. Karartmalı can, göremezsin beni bir daha. Bu rap dinar, tüm paralarım lila. Parlak konduralar sürdüm nuri lef lef cila. Bornovalı kila, elinde iki silah. Karartmalı can, göremezsin beni bir daha. Bu rap dinar, tüm paralarım lila. Parlak konduralar sürdüm nuri lef lef cila.
Kardeşlerim bacaklarına bırakır dondon. Kirazlık safari, sağ taraf Hong Kong. Yala ve yapıştır, tek topu 10 ton. Sokaklara tasdik, adliyede random. Hız ve de hızlı bu mahallede Rambo. Abilerim katil, dostlarım fantom. Gözümü kamaştırır söneklerim mor mor. Preste vakumla, yeni rota London. Yapmış inan bu kader bize beste. Seslere doğdum kaderde ve yeste. Ödedim o borcu, baba son nefeste. Aslan yakışmaz kafeste. Saydım aram para deste. Çakma vur ve de iyice nefeste. Dayılan efelen çık bu hevesle. Biri ben vex, dokuzu hapiste. Hayallerim yıkılır, kaldıramam oradan. Koştururum dururum, paket olmam olana. Kaybettim vicdanı, arasam da bulamam. 14'te emanete vurabilir onadan. Yürütürüm inan bütün tüfekleri karadan. Herkese yaptım bir kendime yapamam. O sesini kes öl, kaldırımda yatarak. Altıncıyı söndür, yedinciyi yakarak. Her şey giderken kapar dünya. Sokak trip gelir ölüm rüya. Kimseye güvenme derdi güya. Yine sen kazandın kahpe dünya. Her şey giderken kapar dünya. Sokak trip gelir ölüm rüya. Kimseye güvenme derdi güya. Yine sen kazandın kahpe dünya.
Rocky, what's going on?
Rocky, ne yapıyorsun lan?
Iedereen is bij hier, Aslan. Voor die vloes, die para, plankgas. Pakken die euro's in Alman. Safi is goed, tamam. Safi, tamam. Safi, tamam. Safi is goed, tamam. Safi, tamam. Safi is goed. Waar is die vloes? Is er geen euro? Wat kom je doen? Waar is die arbeid? Para voor die para, hier wordt niet gepraat. Kijk, hoe me staat de bankplaats? Shafir raakt ze vaak kwijt. Is gelijk OV of Kanaaleiland. Met miljonairs in de ghetto. Ik ben van Utrecht, vroeger altijd petto. Daarom pak ik Duitsland, grappig hoe die rap loopt. Er wordt er getekend, staan er minimaal 6 O's. Iedereen is bij hier, Aslan. Voor die vloes, die para, plankgas. Pakken die euro's in Alman. Safi is goed, tamam. Safi, tamam. Safi, tamam. Safi is goed, tamam. Safi, tamam.
Safi is goed, tamam. Hollanda iş haram. Audi RS Alman. Big S Esmer eti karam. Batu Flex in the club. Moje şampanya patladı. Spotify sundu milyonlar ama Batu Flex still on the track. Senin hesabın dolu borçla. Ben geliyorum oraya Porsche'lan. Audi RS geld otomat. Ich liebe dich Deutschland.
Iedereen is bij hier, Aslan. Voor die vloes, die para, plankgas. Pakken die euro's in Alman. Safi is goed, tamam. Safi, tamam. Safi, tamam. Safi is goed, tamam. Safi, tamam.
Bei Bella Shoot, als Kind kommt mit AB, Kurtlar Vadisi.